Katı basıncından sonra şimdi sırada durgun sıvıların basıncı var arkadaşlar. Durgun akışkanların değil, bakın akan suların basıncı ayrı bir konu. Durgun sıvıların bir kaptaki sıvının basıncından bahsedeceğiz. Sıvılar da bakın katılar gibi ağırlıklarından dolayı bulundukları kabın yüzeylerine basınç uygular. Sıvının bir noktaya yaptığı basınç o noktanın sıvı yüzeyine olan dik yüksekliği, yerçekimi ivmesi ve sıvının öz kütlesine bağlıdır. Bak, sıvılar da katılar da ağırlıklarından dolayı basınç yapar. Fark. Sıvılar yan yüzeylere de basınç yapar. Katı ise sadece temas ettiği yüzeye basınç yapar. Sıvı bütün yüzeylere basınç yapar ama katılar sadece bulundukları yüzeye basınç yapar. Sıvı basıncı neye eşittir? Bakın burada demiş ki H D G. H yükseklik veya derinlik de diyebiliriz. G biliyorsun çekim ivmesi. D ne? Sıvının yoğunluğu. Demek ki kabın şekline bağlı değil. Yani sıvı miktarına bağlı değil. Neye bağlı? Yüksekliğe bağlı ve yoğunluğa bağlı. Bakın buraya bakalım. iki H D G, H D G, buradan da üç H D G diyor bakın. Yükseklikleri farklı, yoğunlukları da farklı, şunların aynı ama basınçları hepsinin farklı çıkıyor gördüğünüz gibi. Basınç skaler bir büyüklüktür. Evet, bir önceki konuda da söylemiştik. Derinlik değişmemek şartıyla sıvı basıncı sıvının bulunduğu kabın şekline, kabın taban alanına ve kaptaki sıvı kütlesine bağlı değildir diyoruz arkadaşlar. Evet. Bakın ağırlığından dolayı derken, bakın formülün nasıl çıktığını burada izah etmiş. E, aynı katı gibi düşünürsek, düzgün bir kap olduğunda ağırlığını yüzey alanına bölüyorum. Ağırlık M G, yüzey alanı S. M G yerine D çarpı V yazıyorum. Yoğunluk çarpı hacim diyorum. Yüzey alanı S. Bakın e, o zaman hacim neyin e, çarpımına eşitti? Hacmin içerisinde de yine e, ne vardır? Taban alan çarpı yükseklik vardır. Taban alan çarpı yükseklik yazıyorum. Sonra S'ler gördüğünüz gibi sadeleşiyor ve formülümüz H D G, yani şu formül ortaya çıkıyor. Demek ki düzgün kaplarda sıvı basıncını bulurken katı gibi de kullanabilirim arkadaşlar. Evet, buradan devam edelim şimdi. Sırada Bakın ne demiş? Evet, boş bir kaba debisi sabit olan musluk yardımıyla sıvı doldururken kap tabanında oluşan sıvı basıncının zaman grafiği şek- kabın şekline göre değişir. Evet, düzgün bir kapsa yükseklik de veya derinlikte veya diyelim düzenli bir şekilde arttığı için basınç neye bağlıydı? Basıncın formülü P eşittir H D G. Bu sabit, bu da sabit. O zaman H'la yani yükseklikle doğru orantılıdır. Aynı. Fakat daralan bir kap olduğunda ne olacak? Belli bir yerden sonra yükseklik aynı saniyede daha hızlı artacak. Bakın her saniye birer santim artarken burada ise daralan bir kap olduğunda sonra bir, e, her saniye birer santim değil iki, daha sonra daraldıkça üç, daraldıkça dört santim olarak arttığından grafiğimiz bir parabol şeklini alacak. Peki kabımız genişleyen bir kap olsaydı ne olurdu? Bu da grafiğin tam şuradaki grafiğin tam tersi olacaktı. Musluğumuz burada olsun, sabit debili yine. Grafiğimizi de yanına alalım. Bakın şöyle. Bu sefer grafik şöyle eğilen, yani yavaş yavaş artan bir grafik olacaktı. Basıncın zaman olan grafiği. Şimdi burada ne anlatılmak isteniyor? Basıncı hesaplarken o noktanın açık uçtan olan derinliği alınır. Yani şurası alınmaz. Bunun üzerindeki sıvı miktarı burasıymış. Buradaki yüksekliğe göre basınç oluşurmuş. Değil. Açık uç neresi? Burası bakın. Buradan itibaren ölçülür. Hatta şuradaki bir nokta olsun. Mesela şuradaki noktayı da bulursanız ne yapar? Yine şuradan alacağız. K okey açık uçtan. L okey açık uçtan. M öylesine. N desem o da öylesine. Hadi buraya bir T noktası koyalım. T yine açık uçtan olarak hesaplanmak zorunda. Ama tabii orada şuradaki bir H'ı da vermek zorunda. Demek ki bakın bir basınç hesaplanırken açık uç alınacak. Ha, bir kural daha. Aynı seviyedeki noktaların basıncı da aynıdır. Aynı seviyedeki bakın şöyle bir nokta çizgi çiziyorsunuz. Aynı seviyedeki bütün noktalar şuradaki, buradaki bütün noktaların basıncı aynıdır. Aynı şekilde buraya T deyin, buraya Y deyin, buraya Z deyin. Aynı seviyedeki bütün noktaların basıncı aynıdır. Veya şuraya bir çizgi çizin bakın. Şöyle çizdiğiniz zaman bu seviyedeki bütün noktaların basınçları aynıdır. Şimdi biraz da örneklere bakalım arkadaşlar.
Bu örneğimizde düşey kesiti şekildeki gibi olan eşit hacim bölmeli kap sabit debili musluk ile on T sürede doluyor. Bakalım kaç tane hanemiz var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Evet, her bir saniyede bir bölme doluyormuş. Musluktan sıvı akmaya başladıktan dört T S T süredeki sonunda K noktasındaki, K noktası nerede? Tabandaki bir nokta. Etkeden basınç P bir, dokuz T sonra da P iki ise P birin P iki oranı nedir diyor. P birimize bakıyoruz. dört T'de bir, iki, üç, dört. dört bölme dolacak. Şurası dolacak. O halde yüksekliğim ne kadar? H. O zaman basıncım sadece H D G'dir. G nokta. Şurada G var arkadaşlar. P ikiye bakıyorum. dokuz T demişti değil mi? Bakın şuraya kadar geliyor. Burası da H olsun. Burası da H olsun. O zaman üç H olacak. Evet. üç H D G. P birin P iki oranı o halde bir bölü üç olacak. İkinci örneğimizde K L M kaplarında aynı düzeyde, yani aynı derinlikte iki D ve iki D sıvılar vardır. Tabandaki sıvı basınçlarını soruyor bize. Kapların şekli önemli değil, derinlik önemli ve bas, e, sıvının yoğunluğu önemli. K'nın basıncını yazıyorum arkadaşlar. Bakın H, D, G. L'ninkini yazıyorum. H, iki D çarpı G. M'ninkini yazıyorum. H, D, G. Bakın ne oldu? İkisi birbirine eşit. L ise onlardan büyüktür. Hangi şıkkımız var? Bakın L büyüktür. K ve M de birbirine eşittir. Cevabımız E'dir. Bu örneğimizde düşey kesiti verilen kap musluktan akan sabit dibili su ile doldurulmaktadır. Kap dolana kadar K noktasındaki sıvı basıncının zamana göre değişim grafiği aşağıdakilerden hangisi gibi olur? Dikkat ederseniz kap buradan bir ayrılmış. Evet, şuraya kadar düzgün bir şekilde basıncımız artacak. Evet, buraların çoğu bu olmaz zaten. Bu olmaz. Düzgün bir şekilde artacak. Artmış, artmış, artmış. Evet. Sonra bakın sonra ne olacak? Şurası dolarken, şu bölme dolarken belli bir süre basıncım sıfır olacak, değişmeyecek pardon. Artacak, orada sabit kalacak. Bakın sadece bu şıkta var. Sonra ne olacak? Artacak. Ama burada kap genişlediği için biraz daha yavaş artacak. Bakın burası çok dik, burası biraz daha yatık. O halde cevabım A olacak.
Bu örneğimizde taban yarıçapları R iki R olan silindirik kaplara şekildeki belirtilen yükseklikte ve eşit kütlede X Y sıvıları vardır. Sıvıların kap tabanına yaptıkları basınçlar P X ve P Y olduğuna göre oran nedir? Hatırlarsanız sıvı basıncında da biz G bölü S kullanabiliriz demiştik. Çünkü bu sadeleşince neye eşit çıkıyordu? H, D ve G'ye çıkıyordu. Eşit kütle dediği için ben bu formülü kullanmak istiyorum. Ama taban alanlarında da bakın, e, taban alan nedir? S pi R kare ise şurası iki R'ymiş. Orası ise dört S olur. Çünkü pi iki R'nin karesini aldığımız için. Demek ki burası S ise burası dört S'dir. Şimdi bunun basıncını bulalım. P x'imiz eşittir G bölü S. P Y'miz eşittir G bölü dört S arkadaşlar. O halde P eksi P'ye oranlarsanız bu yukarı çıkar. G ve S'ler sadeleşir. Sonuç dört çıkar. Demek ki, demek ki cevabımız E seçeneğidir.